Evet, Ferdi Tayfur bugün gözyaşları içinde sevenlerinin büyük katılımıyla ahirete intikal etti, defnediliyor. Ferdi Tayfur'un ardından yani şöyle kızı Tuğçe ve yeğeni arasında tabutun başında küfürlü bir atışmalar falan. Hiç yakıştıramadım. Her iki tarafa da yakıştıramadım. Aralarında ne olursa olsun, evet, Tuğçe ile babası Ferdi mahkemelikti Ferdi Tayfur. Ben bilemem aile işlerini ama herkesin içinde, tabutun başında, bir meftanın yanında iki tarafta kendini sus- tutmalıydı ve susmalıydı. Ne olursa olsun. Onun da babası neticede gelecek. Sen e, ne yaşadı ne bitti bilemem ama neticede kanuni olarak onun babası ve e, o ortamda bu şekilde davranılması bence her iki tarafa da çok büyük <laughs> bir, yani her iki tarafa da hiç yakışmadı. Her şeyden önce Ferdi Tayfur'a, onu uğurlamaya gelen e, sevenlerine çok büyük bir saygısızlık. E, her iki tarafında ağzından o küfürler havada uçuştu birbirlerine. Necla Nazır kızını sakinleştirmeye çalışmış. Önce cenazeye gelmeyeceğim demişti e, hamile diye Tuğçe. Ama e, netice itibariyle hiç yakışmadı. Aranızda ne olursa olsun orada bir cenaze var. Artık orada e, dünya yok, bitmiş, ahiret var. Ama işte bu yaşarken e, ilişkiler çok önemli. Yani bazen böyle erkekler de işte yaşadığı ilişkilerden çocuk sahibi oluyor falan. Mesela Ferdi Tayfur'un daha ilk evliliğinden olan Tuğba ile Funda kızı mesela, onlar hiç ortada yok. Oğlu mesela, onun da adı Ferdi'ymiş galiba ilk adı. O mesela on yedi yaşında o çocuk, bunlar kenarda, ortada böyle bir kavga, kaos. Yani işte aile olmak, bir erkeğin hayatında bir ailenin olması kadar önemli bir şey yok. Ee, ama işte maalesef böyle şeyler de oluyor. Ama şu da var, Ferdi Tayfur'un öldüğü gün Tele bir televizyonunun e, Musa Özuğurlu adındaki sabah programını yapan bey demeyeceğim, adam, kişi, şahıs. Vay efendim Ferdi Tayfur öldü diye böyle diyorlar, böyle diyorlar, ne var yani, berbat bir tarzı vardı, ağlak şarkılar yapıyordu. Tabii her kesimden insan muazzam bir tepki gösterdi. Şimdi senin adamın müziğini seversin sevmezsin, o bu bilmem ne, ama ölen kişiye saygın, Türkiye'de bu kadar kitleleri oluşturmuş, gerçekten efsane olmuş.
İkinci işte Orhan Gencebay, İbrahim Tatlıses. Sen seversin sevmezsin tabii çünkü sen şeyde büyüdün, Viyana'da Mozart'la falan seni annem büyüttü. Belki de öyle büyütmüştür, haberimiz yok. O zaman burada ne işin var, git orada yaşa diyeceksin. Yani kalkıp küçümsüyor arabeski. Biliyorsunuz yıllar önce de böyle bir şey olmuştu ama dönüyorlar dolaşıyorlar. Bu entel dantel Avrupa'yı olacağım diye orasını burasını açan sanatçıların hepsi ya Orhan Gencebay ya işte Ferdi Tayfur, İbrahim Tatlıses, Müslüm Gürses şarkılarını alıyorlar, düzenliyorlar. Ee, efendim, Küçük Emrah'ın şarkılarını bile söyleyenler var. Anlatabiliyor muyum? Yani arabeski beğenmeyen bir kültür güya bunlar. Kendilerini çok kültürlü zannediyorlar. Ama birlikte haşır neşir oldukları o şarkıcı grubu, anlatabiliyor muyum? Şarkıcı grubu ne yapıyor? Onu yapıyor, bunu yapıyor, şunu yapıyor. Ondan sonra dönüyor dolaşıyor yine arabesk müzik, müzikten bir şey alıp ya cover'ını yapıyor ya güncel, güncel Ümit Besen'in şarkılarını rockçılar söylüyor. Anlatabiliyor muyum? Ha, aynı şekilde Teoman'ın şarkısında rahmetli Müslüm Gürses söylemiş. Ama bunlar da böyle bir bu halkın, tamam mı, kendileri dışında bir bir batılıyım diye, batıda da sanki kendilerine göre arabesk yok mu? Ben şu anda Hollanda'dayım. Bunların da kendilerine bir arabesk kültürü vardır. Adı arabesktir değildir de başka bir şeydir. Ama gerçekten Musa Özuğurlu denen kişiyi sonra bir de utanmadan açıklama yapıyor. İşte diyor ben diyor fikrimi söyledim de diyor. E, Tele biri ve diyor efendim Tele biri ve beni linç çalışmasına başladı. Ya seni savunan insan, ya seninle aynı fikri savunan ve aynı camianın insan, insanları bile atıyorum İzzet Çapa'dır, Yeşim Salkım'dır falan, bunların hepsi herkes tepki gösterdi ya. Ağlakmış. Siz kendiniz ağlaksınız ama neye ağlaksınız biliyor musunuz? Kendi ülkenizde, kendi ülkenizin özünün sevdiği şeylere değil başka ülkelerin, tamam mı, kültürüne öyle bir ağlaksınız ki siz hep böyle öyle bir eziklik ve kompleksle yaşıyorsunuz. Yani e, Ferdi Tayfur sen beğenirsin beğenmezsin ama bak kaç tane bizim Nadide Sultan da aldı onun şarkısını okudu. Ferdi Tayfur'un şarkılarını millet alıyor okuyor. Orhan Gencebay'ın şarkılarını Mustafa Sandal'ından tut da Mustafa Ceceli'sine kadar. Anlatabiliyor muyum? Ajda Pekkan'ına kadar. Müslüm Gürses hakeza. Bir hangimiz sevmedik hala dillerde gibi gibi ama bunlar öyleler. Ama biz Ferdi Tayfur'un ölmesiyle neyi gördük değerli dostlar? Bak işte sanatçıyla şarkıcıyı ayıracaksınız. Ferdi Tayfur, Orhan Gencebay bak özel hayatları, aileleri üzücü bir şey, ayrı bir konu. Yani dedim ya ikisine de yakışmadı. Çok ayıp. Yani çok ayıp. Yani orada bir ölü senin dayın mıdır, amcan mıdır, nedir? Öbürünün babası mahkemelik de olsa kardeşim, tamam mı? Yani ayıp, orada da el alem var ya, ele güne karşı ayıp her şeyden önce. Neyse onu bırak.
Neyi gördük? Sanatçılar. Bak Ferdi Tayfur gibiler gönüllere ve kalplere dokunmuş ve efsane olmuşlar. Diğerleri istediğiniz kadar oranızı buranızı açın kardeşim, tamam mı? Ürettiğiniz şey kalıcı değil. Mesela bak Burak Kut yılbaşı akşamı çıktı ya. Burak Kut böyle sildi süpürdü. Şu an o videoları nasıl biliyor musun? Milyonlar. Ben bile paylaştım, milyonu geçmiş Twitter'da, X'te. Niye? O zamanlar gerçekten beste yapılıyordu. Sesi güzel olan. Şimdi abi sahnede erotik şov mu? Erotiğe yakın şov mu? Neredeyse adeta çıplak dolaşıyorsunuz ve buna sanat ve kendinize sanatçı demeye çalışıyorsunuz. Pardon, değilsiniz. Değilsiniz. Ne sanat yapıyorsunuz ne de sanatçısınız. Bunu da açıkça söyleyeyim. Ne sanat yapıyorsunuz ne de sanatçısınız. Sadece şarkıcısınız, şov yapıyorsunuz ve maalesef ki çok para kazanıyorsunuz. Ve bu ülkedeki gençlik sizi takip ediyor maalesef. Ve sizlere örnek alıyor ve ortalık o yüzden bu halde. Yani Ferdi Tayfur'un ölümüyle sanatçı ve sanatın ne olduğunu, bir şarkının ne anlama geldiğini görmüş olduk anlayana. Ama tabii e, bundan yıllar önce de Ferman Toprak işte hayatı tesbih yapmışım, sallıyormuşum. O zaman da bu arabeski küçümseme çalışmaları vardı. Ben o sosyeteyi çok iyi bilirim. Çoğu yani, yani gerçek sosyete. Bunlar gündüz işte bir alışveriş, akşam yemek, sonra drink alırlar hafif kafayı iken herkes arabesk söylenen yerlerde geceyi kapatır. Orada da o hayatı tesbih yapmış gibi ya peçete sallarlar ya tepsi, tesbih. Bu tesbih. Ya bunda da kötü bir şey yok. Ne var? Yani ben klasik müzik de seviyorum. Anlatabiliyor muyum? Türk halk müziği de seviyorum. Türk sanat müziği de, yabancı müzik de seviyorum. Yani ama bunlardaki eziklik, anlatabiliyor muyum? Kalkıp Ferdi Tayfur'u küçümsüyor. Bir de hani ölünün arkasından konuşulmaz. Ya Ferdi Tayfur da yani ölünün arkasından konuşulacak bir adam da değil yani. Değil. Öyle bir adam da değil. Anlatabiliyor muyum? Ha, kendi yaşadıysa özel hayatındaki inişler çıkışlar onları ilgilendirir. Hatta bir söyleşisi, bir konserinde diyor ya bu benim diyor kızım. Bunun annesi benim hanımım. Kavga ederim. Diyorsunuz ki halk merak ediyor. Halk merak etmiyor. Siz merak ediyorsunuz diyor. İşte o basındaki bazılarına doğru söylüyor. Halk merak etmiyor kardeşim. Ama bu magazin şuydu buydu bilmem ne, biraz da onlar birbirine sokuyor insanlar. Neyse, Allah rahmet eylesin. Gerçekten önemli bir insandı. Bir devrin en önemli, yani Türkiye'de efsane olmuş bir insan. Ama adam kalkmış yok ağlak ağlak bilmem ne. Fakat bunlar işte bunlarda böyle bir şey var, şuursuzluk var. Kendi kültürlerini sevmezler, türkülerini sevmezler ama o savaş olduğu zaman vatan millet Sakarya, halk vatandaş Bunlar da böyle bir, anlatabiliyor muyum? Kendi özüne, kendi halkına, milletine, onun sevdiklerine karşı bir eziklik var ve, ve aşağılama. Hani Dubai'de bak ne olmuş. Dubai'de videosunu paylaştım ben bunun. İki tane dekolteli kadın bir lokantada yemek yiyor. Öbür tarafta da çarşaflı bir kadınla kocası yemek yiyor. Bunlar bunlarla dalga geçiyorlar, videoya alıyorlar. Dubai polisi ikisini de gözaltına almış. Onlarla dalga geçti diye. Türkiye'de yıllardır aşağılanıyor dalga ama tabii şu da var. Yani Türkiye'de de başörtü özgürlüğü hep söylüyorum ya. Dün bir video seyrettim. Kadınlar matinemizdir nedir? Erkek zenne getirmişler. Başörtülü kadınlar şak şak şak. Artık yoruldum ben bunları söylemekten. Vallahi rezillik, utandım. Yorumlamaya utandım. Yani hangi birini yorumlayacağım? Bizde de bu özgürlükleri böyle çarçur eden bir kesim, e, önemli bir kesim var mı? Var. Yani ama bizim ülkemizde diyorum ya, hep böyle ülkenin hocasını aşağıla, kapalısını aşağıla, arabesk söyleyenini aşağıla, türküsünü aşağıla ama on Kasım'da Atatürk'ün sevdiği türküler. Atatürk sağ olsaydı vallahi yemin ediyorum arabesk dinlerdi. Çok ciddiyim. Ferdi Tayfur'du, Orhan Gencebay'cı, Müslüm Gürsesçi, hatta İbrahim Tatlısesçi bile olurdu. <laughs> Bak Atatürk sağ olsaydı aa, bir alkol de aldığını söylüyorlar. Böyle aa, keyfine bakardı. Atatürk zaten bir on sene yaşasaydı bu densizler, bu tip densizler bu kadar fırsatlanamazdı. Kendilerine göre bir Atatürk zihniyeti oluşturup topluma pompaladılar. Daha bir on sene yaşamış olsaydı her şey çok farklı olurdu. Bak ben bunu yıllardır söylüyorum. Geçen Sayın Cumhurbaşkanı da söyledi. Atatürk bir, sene, bir on sene daha yaşamış olsaydı diye. Ama abi diyorum ya, bunlar böyle şeyler yani. Ee, değişmez bir şekilde, tamam mı? Geçen Mine Kırıkkan'a işte Devlet Bahçeli atıyorum işte yetmiş sekiz yaşına mı ne girdi diye tweet atmışlar. Doğum günüydü. Çıkama, çıkamasın diye böyle bir tweet atıyor. Bunların olayı anladın mı? Allah fırsat vermesin. Vallahi var ya, böyle kendi gibi olmayanları ve kalkıp dindar insanları, yani o zaman o kadar fırsatları yoktu. Şimdi ne yaparlar abi bizim yani, herhalde bir, ne yaparlar bilmiyorum yani. Ortadan mı kaldırmaya çalışırlar, ne yaparlar bilmiyorum. Vallahi billahi bak. Yemin ediyorum yani böyle bir garip bir zihniyetleri var. Kronik hasta bunlar. Tepkili. Arabeski sevmez, dindarı sevmez, ilahiyi sevmez, onu sevmez, bunu sevmez. Çünkü kendileri şeyde Cambridge'den çıktı. Çıksan ne olur? Bak herkes kendi klasiğine ne yapıyor? Kendi kültürüne sahip çıkıyor. Amerika'da da böyle işte şey dedi. Ama siz yabancı popüler kültürü alıp kendi kültürünüzü <laughs> şey yapıyorsunuz ya. Küçümsüyorsunuz.
Rahmetli Barış Manço ölmeden önce şey demişti. Bak bizim şarkılarımızın şeyini Anadolu Rock falan filan bunların üzerine işte batıdan getiriyorlar. Bununla alakalı bir belgesel hazırlıyorum demişti. Ömrü vefa etmedi. Keşke vefa etseydi de o belgeseli görseydik. Bence bunu da özellikle yaptılar. Bu dışarıdan gelen işte böyle Aleyna Tilkiler, Hande Yenerler aklıma gelen hadiseydi, oydu buydu. Bu saçmalıkları böyle hayatımıza biri özellikle mi soktu? Kişi olarak demiyorum da akım olarak. Pop adı altında özümüzden gittik. Evet efendim. Ne kadar yaşarsak yaşarım, yaşayalım. Eninde sonunda herkes ölüyor. Efsanede olsan ölüyorsun. Tabii nasıl öldüğün önemli. Ee, arkanda güzel, hoş sadalar bırakman önemli. Neticede efsanede olsan, Sultan Süleyman'da olsan Cenab-ı Allah'ın huzuruna herkes işte o yedi arşın kefenle şöyle size dedim ya, Gassal dizisinde yorumladım abi, kimse ibret almamış, herkes <laughs> işin popülerizminde, bütün sosyal medyada kabir, kefen, cenaze her şey gözüküyor ama bakıyorum yine hiç kimse ibret almamış. Neyse dedim ya, neyse Allah rahmet eylesin. Umarım aile ilişkileri de bundan sonraki kavgaları izlemeyiz. Ferdi Tayfur'un da Rabbim taksiratını affetsin. E, günahlarını affetsin. Mekanını cennet etsin. Bundan sonra neye ihtiyacı var? Duaya. Hadi bakalım ruhuna Fatiha okuyalım. Ama görüyorsunuz bir erkeğin hayatındaki kadınlar, aile çok önemli. Benim Kadın Kalbi, hatta göstereyim size bu kitabın başı öyle başlıyor. Hayatınız seçtiğiniz kadındır diyorum erkeklere. Çok önemli. Görüşmek üzere. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın.